Sizi Bizans İmparatoru Theodosius'un yaptırdığı surların önünden selamlıyorum bugün. Evet, aslında Zeytinburnu'ndayım. Hafta biterken, aslında bir taraftan yıl biterken hayata dair artık böyle 40 yaşının üstündeki herkes gibi sanırım bir sorgulama, tekrar tekrar bir muhasebe, tekrar tekrar bir hesap kitapla geçen dönemlerden galiba geçiyorum ben de. Biraz bu anlamda geriye dönüp kendi hayatımı sorguladığımda, yaptığım, yapamadıklarım, hayal ettiklerim ve geldiğim noktayı sorguladığımda, ülkemi, devletimi, milletimi sorguladığımda, buraya baktığımda ve tabii İstanbul'a, İstanbul'u yaşamaya, İstanbul'u anlamaya, tarihimi, kültürümü, dinimi, geleneklerimi anlamaya baktığımda hep eksik, hep biraz yanlış kalmışız. Bu biraz eğitim hayatımızın bize getirdiği, dayattığı şeyler, biraz belki kültürümüzün handikapları, belki biraz coğrafyamızın handikapları. Şimdi tabii artık geçmiş geçmişte kaldı. Yeni şeyler söylemek lazım deyip biraz da önümüze baktığımda çocuklar okula gidiyor, küçükler, bebekler büyüyor, hayat dönüşüyor, değişiyor, teknoloji, yapay zeka diyoruz, internet diyoruz. Bilmiyorum, bu tarihi kalıntıya baktığımda artık bir kalıntı. 400'lü yıllarda Theodosius hangi kafayla nasıl düşünüyordu? 2025 yılında dünyası, Türkiye'sinde hangi kafayla nasıl düşünüyoruz, düşünmemiz lazım. Ya da bizden sonraki gençlere, çocuklara neleri salık vermemiz lazım? İstanbul'u nasıl yaşamamız lazım? Kültürü, medeniyeti nasıl algılamamız lazım? Yere çöp atan adamdan tutun da devletini dolandıran adama nasıl muamele etmemiz lazım? Trafik kurallarına uymayı kime nasıl öğretmemiz lazım? Yani medeniyeti içselleştirmek, eğitimi, kamuyu, toplum yaşamını, topluca yaşamı içselleştirmeyi artık nasıl öğrenmemiz lazım? Gerçekten dinimizi yaşamayı, geleneklerimizi yaşamayı, kültürümüzü yaşamayı nasıl öğrenmek lazım? Nasıl öğretmek lazım? Biz öğrenemedik ki çocuklarımıza öğretelim diyesi geliyor insanın. Açıkçası biraz yaşımızın verdiği şeyle, biraz da böyle tarihe baktığımızda, bu vizyon, şimdi geldiğimiz yerdeki vizyona baktığımızda insan bazen diyor ki bir zaman makinesi olsa da oraya gitsem, onları anlatsam ya da onlar buraya gelse şimdiyi görse diyor. Bu kıyaslamaya kalıyor. Hafta biterken, biraz da yıl biterken arkadaşlar, bunlar geçiyor zihnimden ve sizlerle 2100 yıl öncesine bakarken, buradan yüzlerce yıl öncesi diyelim bakarken ve bir taraftan da Zeytinburnu'nun trafiğine bakarken, İstanbul'a bakarken içimden bunlar geçti. Sizlerle paylaşmak.